Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Photoshop iki bin yirmide fırça aracını anlatacağım. Araçlar menüsünden fırça aracıma tıklıyorum arkadaşlar. Fırça aracım ne işe yarar? Fırça aracım resimler üzerinde veya boş bir sayfada boyama işlemi yapar gördüğünüz gibi. Sağ tıkladığım zaman arkadaşlar fırçamın boyutu, sertliği veya, e, seçenekleri var. Hangi fırçayı kullanmak istiyorsanız buradan ayarlar yapabilirsiniz. Boyutunu gördüğünüz gibi arkadaşlar, boyutu buradan ayarlanıyor. Buradan ayarlandığı gibi şuradan da ayarlama yapabiliyorsunuz fırça ile ilgili. Zaten aynı ayarlar. Sertlik ne demek arkadaşlar? Sertlik şimdi örnekle gösterelim. Sertlik derecesini sıfıra alıyorum. Şöyle bir boyama yapıyorum. Şimdi de yüzde yüz, yüzde yüz alıyorum. Şöyle de bir boyama yapıyorum. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar, e, sertlik yüzde yüz olduğu zaman alttaki, alttaki, e, çizimim üstteki çizimden daha belirgin, daha sert, daha sert boyama yapıyor. Buradan dediğim gibi işte şekil alabiliyorsun, fırçamın şeklini. Tabii fırçanın daha detaylı olmasını istiyorsanız işte buradan şekil dinamiği, işte şöyle söyleyeyim, boyut değişimi, açılı değişim, yuvarlaklık değişimi veya fırçamın boya yaparken saçılma etkisi artırmak istiyorsanız mesela şöyle göstereyim. Bakın dikkat edin. Tabii ben bunu düşüreyim, çok fazla oldu. Boyutu da biraz daralttık mı? Yayılmasını görüyorsunuz. Ben bu yayılmayı artırırsam biraz daha fazla yayılacaktır. Yayılma hızı, işte sayı, sayım değişimi, dokusu, çifte fırça. Fırçamla ilgili çoğu ayarı buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi fırça aracımın, e, çeşitli modları var arkadaşlar. Onları da yeni bir sayfa açıp heh, şöyle sayfamı sıfırlayıp şöyle göstereyim. Buradaki normal, e, boyama işleminde arkadaşlar şöyle bir, normalde böyle bir çizim yapıyorum. Erimede, e, biraz daha farklı, araya hafif beyazlıklar koyuyor. Yani erimiş şekilde, mavi kısmı erimiş şekilde beyazlıklar koyuyor. Dikkat ederseniz. Buradaki bazı modlarımın arkadaşlar, e, direkt etkisi olmuyor. Şöyle göstereyim. Mesela bu biraz koyulaştırdı. Şimdi burada hepsini anlatmak olmaz. Aslında siz uygulayarak daha net yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada ben şunları söylemek istiyorum. Mesela bazı modlarda arkadaşlar renk soldurmayı seçtim. Bakın herhangi bir çizim yapmıyor.
Bunu nerede kullanabilirim? Şu daha önce yapmış olduğum çizimde kullanabilirim. Bunu soldurabilirim. Bakın dikkat edin. Soldurma işlemi yapıyor şu anda. Tabii bu şu an çok belirgin değil ama en belirgini şunda, doğrusal soldurma ekle. Bakın dikkat edin. Bunda belli ediyor, yani bayağı bir hissettiriyor soldurduğunu. Bu da normalde tek başına bir işe yaramıyor. Bunu daha önce yapmış olduğumuz boyamada boyama üzerine kullanabiliyoruz. Bu modlarda böyle arkadaşlar. Canlı ışık ona keza. Yani yapmış olduğunuz boyamayı biraz daha canlılaştırıyor. Gördüğünüz gibi. Soldurmayı kaldırıyor. Daha da canlı boyamalar yapabiliyorsunuz. Dışlama, o da böyle bir e, kaplama gibi işte efekt ekleme falan yapacağınız zaman bunları kullanabilirsiniz. Bunlar farklı modlar. Doygunluk biraz daha netleştiriyor, dolgun yapıyor. Şimdi ben normal moda alıyorum arkadaşlar. Şu kısımları anlatalım. Opaklık demek ne demek? Fırçamın boyutunu biraz büyütüyorum. Uygulamalı gösteriyorum ki arkadaşlar daha net anlaşılması için. Biraz detaycı anlatıyorum. Basit bir fırça aracı belki ama şuradaki özelliklerini bilmek yani size ekstra bir avantaj katacaktır. Opaklık e, öncelikle uygulayarak göstereyim arkadaşlar. Bakın dikkat edin. yüzde yüz olduğu zaman opaklık şöyle bir çizim yapıyor. Daha doğrusu boyama yapıyorum. Ben bu opaklığı yüzde on dokuza düşürdüğüm zaman da görüyorsunuz biraz daha solgun. Yani hatta hiç belirgin bile değil neredeyse. Bunu biraz daha düşürürsem zaten hiç belirgin olmayacaktır. Şimdi sayfamı yeniliyorum arkadaşlar. Sıfırlıyorum daha doğrusu. Opaklık da bu işe yarıyor. Opaklığın yüzde yüz olması genelde tercih edilir. Çünkü yani boyama işleminde genelde net olsun istenir. Şu aracım arkadaşlar kapalı olduğunda fırça hazır ayar basıncıdır. Ee, bu aracım akış, aslında bu aracımın şu akış yüzde yetmiş beş kısım, şu opaklıktan çok da bir farkı yok. Bunu da deneyerek gösterelim arkadaşlar. İlk önce yüzde yüz yapalım. Bakın böyle bir çizim yapıyor. Bunu düşürdükten sonra yüzde yirmi bire biraz daha solgun. Biraz benziyor ama bu da akış hızını ayarlıyor. Yani biraz daha dolgun olmasına dikkat ettiyseniz. Bu biraz daha dolgun, bunlar biraz daha soluk. Şimdi şu özelliğimiz arkadaşlar, yine sayfamı temizleyelim. Bu özelliğimiz, e, boya aracımı alıyorum tekrardan. Bu özelliğimizi anlatalım. Şimdi arkadaşlar boyama yapacağım. Ona dikkat edin. Şöyle bir çizim yapıyorum. Şurada durdum.
Sonra devam ediyorum. Burada tekrar durdum. Sonra devam ediyorum. Durdum. Tabii mouse'umu hala basılı tutuyorum. Devam ediyorum, duruyorum. Ara ara duraklama yaptım. Şimdi bu aracım aktifteyken bu işlemi yaptım ben arkadaşlar. Şimdi de aktif iken yapacağım. Şimdi buraya dikkat edin arkadaşlar. Aracımın ne, ne anlama geldiğini anlayacaksınız. Şöyle bir çizim yaptım, durdum. Bakın ben durdum ama boyama hala devam ediyor. Şöyle devam ettim, durdum. Bakın biraz daha karartıyor. Yani yayılma hızı daha fazla diğerine oranla. Diğerinde ise sadece durduğum an kendisi de duruyor. Ekstra boya dökümü yapmıyor. Bakın devam ettim, durdum. Devam ettim, durdum. Yani şurada, şurada yayılma oldu, yayılma var şurada. Bakın dikkat ettiyseniz. Şurada mesela biraz daha yayılmayı falan artırıyor. Ama burada hiç yayılma yok. Çevreye falan sıçratma yapmıyor. Bu aracım da bu işe yarıyor. Düzgünleştirme aracı arkadaşlar, bunu da sayfamı temizleyerek göstereyim. Şimdi bir çizim yapacağım. Aslında boya yapacağım daha doğrusu da. En iyi uygulayarak gösterelim. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir şekil çizdim. Düzgünleştirme oranı sıfır. Şimdi de düzgünleştirme oranını yüzde yüz yaptım. Şimdi dikkatli izleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hangisi daha net, hangisi daha düzgün? Tabii ki alttaki. Çünkü düzgünleştirme oranını yüzde yüz yaptım. Düzgünleştirme oranı arkadaşlar fırça konturluğunun titrekliğini azaltmaya yarar. Yani burada elim titrediği için bazı e, sırıtmalar oluyor şurada. Titrekliği belli ediyor zaten. Ama burada ise o titreklikleri kaldırıyor. Niye? Çünkü yüzde yüz yaptım ben. Gördüğünüz gibi şu alttaki şeklim, e, boyamam daha net, daha güzel bir görüntü sunuyor bana. Dikkat ettiyseniz. Bu aracımda fırçamın e, açısını ayarlar arkadaşlar. Artık bunu da siz ister yüz seksen yaparsınız, ister eksi yüz seksen yaparsınız. Bu size kalmış. Tabii biz sıfırda olmasını tercih ediyoruz. Çünkü istenen budur. Yani genelde standartı budur. Yani bir boya yapacağım zaman şöyle ortaya yapmasını tercih ederim. Sağa sola yayılmadan. Şu aracım da arkadaşlar yine sayfamı temizleyelim. Bu aracım arkadaşlar e, simetrik çizimler yapmamıza yarar. Simetrik boya yapmamıza yarar. Tabii kalem aracını alırsak çizim de yapabiliriz. İlk önce ben dikey aracını seçiyorum. Onaya tıklıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi dikkat edin. Sağ tarafta, şu tarafta ne yaparsam bu tarafta simetrisini alarak programın kendisi yapacaktır. Bakın dikkat edin. Şöyle bir şekil çiziyorum.
Bakın gördüğünüz gibi. İkisi de eşit. Simetrisini aldı. Tekrar boya aracımı alıyorum. E, sayfamı temizliyorum arkadaşlar. Yata, dikeyde gördük. Yatayda da aynı şekilde. Altta ne yaparsam üstte de onu çıkartacak. Çift eksende arkadaşlar yine benzer. Ben burada ne yaparsam buralarda ve buralarda diğer kısımlarda da aynı şey yapacaktır. Gösterelim şöyle. Şöyle bir şekil çizdim. Gördüğünüz gibi dört tarafta da aynı şekli çizdi. Diğer araçlarımdan köşegen. Köşegenin bir tarafında ne yaparsam diğer tarafında simetrisini alacaktır. Dalgalıda da aynı, dairede de aynı, spiralde de aynı. Burada farklı farklı radyal, işte mandala. Radyal değerini kaç verelim? sekiz verelim arkadaşlar. Bakın ben burada herhangi bir alanda ne yaparsam diğer alanlarda da programım kendisi yapacaktır. Gördüğünüz gibi. Güzel bir özellik. Kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdilik dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.